Evet, Tarık Çelenk'le konuşacağız. E, mahalle der Tarık hep. E, kendi mahallesine, Türk Sağı'nın mahallesine. E, bakalım orada neler oluyor. Tarık merhaba. Merhaba Hüseyin Yayına. E, sağ ol. E, bugün Gazete Duvar'da değil mi bir röportajın çıktı. Orada değil da mi? kısmen bu konuya girmişsiniz. Doğrudan şunu sorayım. Yani şimdi... E, yıllardır o mahallenin içerisindesin. Bütün hareketleri biliyorsun. Çoğunun kadrolarını yakından tanıyorsun. Tabanını da biliyorsun. Devlet Bahçeli Ekim başından itibaren bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir şeyler söylüyor. Bir, ilk sorum. Seni şaşırttı mı? Beni şaşırtmadı. Ondan her an öyle bir şey hiç bekliyorduk. Ama bunun mantığını 1940'lı yıllarda zamanın başbakanı şimdi hatırlayamıyorum da demiş ya bu ülkeye komünizm gelecekse onu da biz getiririz. Yani bir devlet bir şeyi ona, ona onadığı zaman buna toplumun ya da benim tabirim mahallenin artık bir söz etmesine gerek kalmıyor. Çünkü burada içgüdüsel bir güven ilişkisi söz konusu. İlki ilişkisi söz konusu değil zaten ben onun için mahalle diyorum ya da üst grup kimliği dediğimiz hikayede oradan kaynaklanıyor. Yani burada tabii merkezde devlet oluyor. Yani en güçlü otorite oluyor. Ancak otorite koruyabilir böyle bir işte bekayır, bir üst kimliği, bir vatanı. Öyle bir bakış tarzı var. Tabii ki e, Sayın Bahçeli'nin çıkışlarında ciddi tepki oldu. E, çözüm Sözü'nde Erdoğan'a da buna benzer tepkiler olmuştu. Ama tepkiler sonunda sakinleşmeye bir bildikleri vardır'a geliyor. Ben sonucu etkileyecek ya da desteği etkileyecek en azından kalıcı desteği etkileyecek bir tepkinin bir belirleyeceğim Devlet Bahçeli'nin çıkışlarının ardından olacağını düşünmüyorum. Onu tekrar geleceğiz. Biraz e, olayı incelemeye devam edelim. Sence Bahçeli böyle bir şeyi neden yaptı? Şimdi bu konuda ilk gelen cevap Erdoğan'ı yeniden seçtirmek için bir oyun oynuyorlar yorumu yapılıyor. Çok muhalif çevrelerde çok yaygın. Ee, bir başka husus, bölgedeki gelişmeler, İran-İsrail gerginliği vesairenin dengeleri çok değiştireceği ve ön almaya çalıştığı yönünde. Bir üçüncüsü de hem o var hem o var diyen yaklaşım var. Sen nasıl düşünüyorsun Bahçeli? Yani çünkü şöyle bir husus var çok açık. Kamuoyu yoklamalarında falan Türkiye'nin en acil sorunu Kürt meselesidir gibi bir şey de yoktu. Son dönemde terör saldırıları vesaireler de çok yoğun bir şekilde kamuoyunun gündeminde olan bir şey değildi. Biraz bayram değil, seyran değil gibi oldu. Sence neden Bahçeli bu çıkışı bu öyle bir zamanda yaptı? Yani biliyorsun bu mesela bugün Neçirvan Barzani'nin bir yakın bir dostu orada ticaret yapan bir arkadaşın da işte söylediği onların da haberi vardı tarzında. Demek ki yani bu bölgeye ilgili, bölgedeki muhtemel gelişmelerle ilgili işte komşulardaki aktörlerin haberi olan bir hikaye ise ya da tahmin olan bir hikaye ise, ya bu kendi çapında bir güvenlik projesi olarak bir bürokrasi tarafından hazırlanmış. Her ne kadar Erdoğan'ın haberi olmadı diye çok yakın kaynaklarından da ifade edilen bir şey olsa bile, ben yani bu şekilde Bahçeli'nin oynadığı rol'e baktığımız zaman 2000'lerden bu yana boş bir konuşma olmadığını, arkasında dolu olduğunu düşünüyorum ve bunun da teyidinin işte önümüzdeki işte bu hafta ya da onla, on, hafta yapacağı grup konuşmanın demeçleri ve tavrından da anlaşılabileceğini düşünüyorum. Yani bunları birbirinden bağımsız düşünmek yani Bahçeli bir gün oturduğu böyle bir karar verdi. Yani oynamayı seviyor. Dengeleri oynamayı kendi kurmayı seviyor. Bunu bireysel yapıyor tarzındaki yaklaşımdan ziyade bu konuşulan bir konuydu e, kulisler arasında e, ve şu anda da hayata geçiyor tartışmalarıyla. Yani bunun hayata geçmesi e, başarılı olması ya da uygulanacağı manasına da gelmez. Yani fail de olabilir, başarısız da olabilir, vaz da geçilebilir ama yani bu çevrede, çevre ülkelerde ilgili aktörler tarafından konuşulan üst düzeyde bir konuysa bunun bir nedeni var, bunun bir gerekçesi var diye düşünüyorum. Yani bu içeride pişmiş olan e, bir konu gibi geliyor bana. Şimdi sen geçen çözüm sürecinde bayağı e, aktif bir şekilde yer aldın. Akil insanlar heyetindeydin. Hangi bölgedeydin sen? Ben tabii o zaman şeydeydim, Akdeniz bölgesindeydim. Orada O da şehit aileleri çoktu, yörükler çoktu, CHP'liler çoktu. E, MHP'li hassasiyet çok yüksekti. Ama tabii bu orada biliyorsun çözüm sürecinde e, toplumsallaştıramadı. Yani direkt muhafet karşıya alındı. MHP ve CHP karşıydı buna. Yani onlarla bir görüşme bile, bilgilendirme bile benim bildiğim kadar üst düzeyde yapılmadı. Zaten e, otobüsten indiğin zaman e, yani hep e, ciddi işte toplumsal muhalefetle, protestolarla karşılaşıyordunuz. Bazen ote, otellere arka kapıdan alınıyordunuz. İşte Alevi köyleri var, Aleviliğin ilk doğduğu alanlar var e, Antalya'nın kuzeyinde falan çok tepkiliydi ama şehit aileleri şehit federasyonları falan daha yumuşak yaklaşmışlardı bölgede o zamanki hatırladığım kadarıyla peki orada şöyle bir husus var tabii o dönemin en net karşı çıkanı MHP idi daha evet. e, örtülü bir şekilde karşı çıkanı CHPydi şu anda bakıyoruz ki MHP sanki bir şey başlatıyor CHP de buna çok da e, olumsuz yaklaşmıyor bütün bunlar bu sefer işin daha kolay olacağını düşündürtüyor mu sana? Belki de daha daha çok zor olacak. Çünkü bu sefer sanki işte o zaman e, yani bir şekilde tabi kutuplaşma politikasından vazgeçilmeyerek sanki bir toplumsal tabana en azından AK Parti'yi destekleyen Kürtler ve AK Parti'yi destekleyen liberaller, entelektüel Türkiye'nin e, e, aydınları arkasına alınarak toplumsallaştırılma çabası içindeydi. Ve işte demokratikleşmenin de bir parçası hikayesindeydi. Ama program yoktu, endgame'i yoktu vesaire son, yani son resmi e, yoktu. Ama şimdi e, devletin bir dış güvenlik ya da bir iç güvenlik projesi olarak e, yapılıp da bunun bir işte anayasal hukuki güvencelerin pek tartışılmadığı, işte bir affın tartışılmadığı işte atıyorum hatta belki Selahattin Demirtaş gibi aktörlerin bile Osman Kavala gibi işte Aydınların bile affının söz konusu olmadığı sadece pazarlığa ve aidiyete ya da teslimiyete bağlı olan bir boyun eğdirmeye dayalı olan bir yaklaşım olursa ya yani bunun bir toplumsal zeminliği yakalanması biraz zor olur. İkincisi de bunun hukuki ve bir e, kurumsal zemini olmayınca bunlar hangi e, zemin üzerinde duracak? Yani bunun üç, üç ayağı olması lazım. Yani tek ayaklı ne durmuş ki şu ana kadar? Yani Türkiye'de ya e, da e, dış aktörlerde böyle olur. Çok e, zor olur diye düşünüyorum. Daha Nitekim, nitekim Bahçeli'nin açıklamalarının hemen ardından kayyumlar geldi. E, hatta bunlardan birisi de Bahçeli'nin kişisel bir hukuku olan Ahmet Türk'ün bizzat kendisiydi biliyorsun. Ve hatta evet. şey diye de yorumlayanlar oldu bu Erdoğan'ın Bahçeli'ye cevabı gibi. Ee, ne diyorsun? Bu haliyle yani hem kayyum atayıp belki Suriye'yi operasyonda söz konusuymuş öyle diyorlar. Erdoğan en son benzer bir şey söyledi. İki hattı birleştirmek gibi. Ee, hem Suriye operasyon hem kayyumlar hem de bu çorunu çözmek bunlar nasıl olacak? Bu işin içinden çıkması en zor soru. Yani buna kimse sen de herhalde cevap bulamadın ama tabii en basit cevabı dünyadaki bu tip çatışmalar ve müzakere süreçlerinde özellikle müzakereler başlamadan önce bu tip işte hatta İspanya'da bombalama, bombalar falan patladı bildiğim kadarıyla şeyde baskı tarafında. Yani bunlar, bu gerginlikler daha yükseğe oluşuyor. Hatta çözüm ve açılım süreçleri hemen öncesinde de buna benzer şeyler bili, biliyorsun olmuştu. Ee, tabii yani Trump'la beraber bu Kuzey Suriye operasyon konuşmaları falan da daha tartışılıyor. Ama bu müzakerelerin başlamayacağına delalet getirmez. Tabii yani bunun sadece Ahmet Türkiye ve Halifeti gibi işte Öcalan'ın doğduğu yere hatta zanıyorum da Türkmenmiş galiba Kürtçe değil galiba şeyin belediye başkanı. Bunlara yapılması tabii bunun çok tesadüf olmayacağını ısrar e, ettiriyor ama gene de ben ısrar ediyorum. Yani burada bir e, devletin kendince bir aklı var, bir e, tasarımı var, bir kaygısı var. E, bu yoldan yani bir deneme yapıyorlar. E, yani Eğer Rojava'ya operasyon yapılması ya da işte buradaki tutuklamaların e, e, dozunu yükseltilmesi e, bence bu müzakerelerin olmadığı, şu ana kadar gerçekleşmediği ve de başlamayacağı anlamına da gelmez gibi geliyor bu fotoğraftan. Şimdi geçen gün ben e, Burak Bilgehan Özpek'le bir yayın yaptım Metropol'ün son araştırmasından hareketle. O araştırma yapıldığında Bahçeli henüz gelsin grupta konuşsun dememiş ama bir önceki yerde Öcalan e, silah bıraktırsın dediği çünkü e, grupta gelsin konuşsun çok büyük bir ilgi uyandırdı, tepki de uyandırdı. E, ve diyor ki MHP'nin oylarında düşüş oldu buna bağlıyoruz diyor. E, gerçekten böyle olur mu? Bahçeli bu çıkışıyla MHP oy kaybeder ve diğer bu konuyu çok sert çıkan İyi Parti biliyorsun çok net bir şekilde Bahçeli'yi eleştiriyor. E, Zafer Partisi gibi partiler... E bundan istifade eder mi? Bence ben çünkü Sesini duyamıyorum. Ha, şimdi tamam. Bence istifade eder Yine bir sorun oluyor ama seste. Millet olarak görüyor BDP, Bahçeli'yi. Devletin temsilcisi karar mekanizması olarak görüyor. İyi parti ve ulusal Milliyetçi partileri, yeni kurulan partileri ise bir devletin temsilci otoritenin, otoriteyle olan ilişkisinin var olduğunu düşünmüyor. Kendince bir sivil aktör olarak düşünüyor. O açıdan bir şeyin uzun vadede ya da orta vadede fark edeceğini düşünmüyorum. Bu konuda. Belirleyici bir düşüş olmaz. Burada şöyle bir şeyle bitirelim e, Tarık. Şimdi yakın bir zamana kadar özellikle her seçim öncesi AK Parti içerisinden bazı kesimler, özellikle AK Parti'nin Kürt kadroları hep derdi ki işte e, Cumhurbaşkanı bir şeyler yapmak istiyor. Hatta bir takım hazırlıklar var ama MHP engel oluyor diye bir şey vardı. Yani... E, Erdoğan yapacak ama e, tekrar bir şeyler yapmak istiyor ama MHP engelliyor. Burada bambaşka bir şey oldu şimdi sanki ortada. E, engelleyeceği söylenen MHP başı çekmeye başladı ve Erdoğan'ın MHP kadar, Bahçeli kadar e, bu konuya angaja olmadığını görüyoruz. Mesela umut hakkı meselesi Öcalan'ın değil mi? Evet. Erdoğan ağzını açıp bu konuda tek kelime söylemedi. Bahçeli ısrarla söyledi en son yaptığı konuşmada yine söyledi. Şimdi haklısın burada e, Bahçeli kendinin devlet adına konuştuğu varsayımıyla ya da kendi kitlesinin onun e, adına dinlediği varsayımla daha rahat ve daha cesur davranıyor ama Erdoğan sonuç itibariyle e, siyasetçi pragmatik bir siyasetçi içgüdüsel olarak süreçlere bakıyor ve bundan bir kaygı duyuyor. Bahçeli'nin duyduğu e, devlet adına duyduğu özgüveni e, Erdoğan seçmeni adına duyamıyor. Ve bunun riskini görüyor ve bunun riskini gördüğü için bu süreci özellikle bu tip bir ikonik radikal çıkışlara karşı daha temkinli karşılıyor gibi geliyor bana. Bu anlamda o zaman şöyle diyelim, Mümtazer'in, Mümtazer, Mümtazer Türk Örneği'nin dediği devletle hükümet arasındaki ping pong, ping pong müsabakasına yakın şeyler söylüyorsun sen de. Yani, yani öyle ama olarak da bir ortada buluştuklar. Yani e, bu bu süreç e, bir şekilde e, anlaşılır. Yani bu denenecek. Çünkü sonuç olarak Trump'la beraber biliyorsun yeni bir orta Doğu yeni yeni diktörler e, e, yeni e, sürprizler olabilir. E, artık bu ve sürprizler karşısında devlet de ya da güvenlik bürokrasisi de kendine göre bir e, çareler arıyor. Ama işte en büyük sorun e, sadece çarelerin işte yani toplumsallaştırmayıp bir yumuşak gücün bir bu ak akıldan ziyade e, güvenlik bürokrasisinin önerdiği e, toplumsal sosyal çözümlerin ne kadar gidip gidemeyeceği ise kaygı veriyor e, sivil toplumca bizlerce. Bizi, bizlerin algılarına göre. Çok teşekkürler Tarık. Katkı Rica ederim sağ olsun İyi, İyi günler. Yayınlar.